Hoş geldiniz.
Bu Rus-Ukrayna savaşının başlamasından itibaren geçen yılla kıyasladığımızda enerji maliyetleri ki Türkiye biliyorsunuz dünyanın en büyük enerji ithalatçılarından bir tanesi. Türkiye maliyeti 100 milyar dolar. Ülkemizin konumunu, durumunu dikkate aldığımızda ekstra ilaveten bir 100 milyar doların nelere mal olacağı hepinizin takdirindedir diyor.
İyi gidiyor. Tam gaz çalışıyoruz. İşin süresi içerisinde tamamlayacağız.
Yok yok, şey, su şeyi Tonajı şey yapıp bitecek tamam.
Tabii. Biz yaklaşık 400 tona yakın niteliksiz katmanları kaldırdık.
400
400 ton çaba işsiz bir rakam. Devam ediyor. Dış cephede temizliklerimiz, derz yapımlarımız, minarede çinilerimiz yenilenecek. Çinilere dair çalışmalarımız, üretimlerimiz devam ediyor.
Kolay gelsin.